Gafletin esiri olma öyle bir hastalıktır ki, bu hastalığa müptela olan kimse de hakkı kabul etmez. Çünkü hadiseleri ters değerlendirir. Hadiseleri hadiselerin akışına göre, asıl mahiyetlerine ve manalarına göre ele alma imkanından mahrum eder gaflet onu. Onun için Kur'an-ı Mucizül Beyan çok yerde hadiseler insanın karşısına kitap diye serer ve insanı tefekküre davet eder. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr leâyâtin li ulil elbâb. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün ihtilafında değişmeden, gözü kapalı, önüne doğrudan doğruya Kur'an yeni nazil olduğu keyfiyet ve hava içinde getirip koysanız dahi o bir şey anlamayacaktır. Onun için gafletten uzak bu kimselerin halini Kur'an anlatırken bize şöyle diyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Sadakallahul azim. Allah'ı ayakta olarak anarlar. Gezerken Allah'ı anarlar. Karşılarına çıkan her hadisenin verasında Allah'a ait deliller araştırırlar. Ve ku'uden, oturdukları zaman Allah'ı anarlar. Beni oturturan Allah'tır. Şu mafsalları oturmaya müsait yaratan Allah'tır. Beni bu türlü rahatla, müheyya keyfiyetle teçhiz eden Allah'tır Celle Celaluhu der, otururken Allah'ı anarlar. Yatarken yatmada ıstirahatı düşünür Allah'ı anarlar, yatarken de Allah'ı anarlar. Daima Allah'ı tefekkür ederler ve sonra neticede şuna varırlar. Rabbena ma halakte hâzâ batıla. Allah'ım yarattığın şeylerde manasızlık, yarattığın şeylerde butlan yoktur. Yarattığın ve nazarımıza arz ettiğin ve bizi mütealasına davet ettiğin her şey serapa nizamdan ibaret. Her şey malemal hikmetle dolu derler. Müminler derler, gafletten kaçanlar derler. Ama gafletteki ne yatmanın manasını anlar, ne kalkmanın manasını anlar, ne gezmenin manasını anlar. Binaenaleyh hak ve hakikatin gönülde yerleşmesi, Allah'a ait manaların burada rüsuh bulması, gaflet denen hastalığı atmaya bağlıdır.